Merhaba sevgili akrepler. iki bin yirmi dört Mayıs ayı şahane bir ay bizi bekliyor. Biz niye? Benim yükselenim akrep, o yüzden bizi bekliyor. Ben yıllardır bu ayı bekliyorum. Şahane, şahane, şahane. Gerçekten çok çok güzel bir e, ay olacak. E, bugün bir Mayıs. Öncelikle bir Mayıs'ınızı kutlamak istiyorum. Ve e, güzel olayların geleceğini de belirtmek istiyorum. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dördün en iyi ayı Mayıs ayı. Bu ay heyecanım çok yüksek. E, ancak şunu da her zaman söylemek isterim. Biz akrepler bunun farkındayızdır. Çünkü doğamız öyle. Karma bizim için çok önemli. Burası bir hesaplaşma ayı olacak. Ne ekersek onu biçeceğiz efendim. Eğer biz soğan ektiysek soğan çıkacak. Gül ektiysek gül çıkacak. E, şunu yapmaya hiç gerek yok. Ben soğanı ektim. Dur bir dua edeyim, bol su dökeyim, gül çıksın. E, efendim toprağını başka yapayım, gül çıksın, olmaz. Ne ektiysek o. Dolayısıyla burada tabii ki sizlerin özel haritalarınızda hangi dönemden geçiyorsunuz, hangi deneyimden geçiyorsunuz bilmiyorum. Ama genel anlamda akrepler zaten karma yaratmak için ve bu karmaları yaratmamak için de dünyaya geldikleri için e, bu konuda zaten dikkatlidirler, içsel olarak bunu bilirler. O yüzden e, ya çok karma yaratırız ya da bütün e, karmaları temizleyen e, ve bu şeyi bu şekilde bırakan bir burç oluruz. Evet, ayın biri yani bir Mayıs'la başlamak istiyorum. bir Mayıs'ımızı kutladım mı efendim? Kutlu bir, bir Mayıs olsun. İnşallah herkes dediğim gibi emekçi, herkes hak ettiği her şeyi alsın. E, Mars'la başlayacağım. Mars bizim yönetici gezegenimiz ve Balık burcunda ilerliyordu Mars. Ve Balık burcunda ilerlerken son on günde de Neptün'e yakınlaştı. Neptün'ü geçti ve o son on günü de biraz böyle kafa karışıklığıyla çocuklarla sıkıntılar yaşamış olabiliriz. Ee, özel hayatımızda ilişkilerde hayal kırıklıkları olmuş olabilir. Canımız sıkılmış. Ama bir Mayıs'ta Mars Koç'a geçiyor. Burası sağlık alanımız. Mars Koç'a geçiyor. Çok güzel enerjisini ortaya koyuyor. Ancak biraz açısız bir ilerleme olacak yaklaşık otuz kırk gün kadar. Dolayısıyla Mars burada e, Bizi hani enerjimiz evet yüksek zaten kullanıyoruz ama her zamanki Mars gibi de olmayacak. Koç'taki Mars gibi de olmayacak. Sağlığımızda ufak tefek aksaklıklar olabilir ama Şiron burada olduğu için kendimizi iyileştirmek için ayın yedisinde de Merkür ve Şiron birleşimi olduğu için rejime başlayacak. Ee, öyle söyleyeyim. Sağlıkla ilgili iyileşme, şifa bulma, bununla ilgili haberler okumak, öğrenmek, eyleme geçmek ve herhangi bir sağlık sorununuz var ise bunun çözümü için e, aksiyon almak ayın yedisi, sekizi olur. Aynı zamanda burası iş hayatında anla, anlattığı için bir Mars'ın burada oluşu gündelik hayatımızın biraz daha hareketlendiğini, artık koşturup koşturduğumuz bir sürece girdiğimizi ama burada öğreneceklerimizin Şiron ve Merkür'ün de gene iş hayatımızı anlatan alanda iş hayatı ile ilgili iletişim problemi olan bir bize bağlı çalışan varsa bunun çözümü, bununla konuşmak, bu konuyu çözmek veya birini işe almak ve size faydalı birini işe almak gibi konular gündeminizde olabilir sevgili Başaklar. Şimdi gelelim ayın bizler için çok önemli olan zamanına. O da ayın sekizindeki ve geçen ayki Şironlu şeyi de harekete geçirecek olan yeni aya. Yeni aylar yeni başlangıçlar demektir. Yeni aylar yeni kapıların açılması demektir. Ve bu yeni ay Boğa burcunda olacağı için ve Boğa burcunda Boğa'nın kendi gezegenlerinin de olacağı için, faydalı gezegenlerde olacağı için özellikle bekar akrepler gerçekten beklemedikleri ani, çünkü Jüpiter'le Uranüs'ün de gördüğünüz gibi yakın teması on sekiz derecede Boğa, özellikle akrebin ortalarında doğanlar için e, çok etkili e, olacak. Yeni bir ilişkiye başlamak, evlenmek, ani beklemediğiniz sürpriz, belki bu kişi uzaklardan gel- geliyor, belki teknolojiyle ilgili biri, yani hiç tahmin edemeyeceğiniz biri ve bu esnada Venüs de Boğa'da çok güçlü bir şekilde, yani ilişkinin keyifli, verimli, hani ya nasıl olur? Biraz biz bazen münzevi olmayı da severiz, kendi kendimize kalmayı da severiz. Nasıl olur dediğimiz bir dönem ve yeni ay sekizi dört gün önce dört gün sonra tanışacağınız insanlar sizin hayatınızda önemli yer tutacak. Kimileri için burası bir iş ortaklığıdır. Bakın, E, bir iş ortaklığına başlayabilirsiniz. Yani illa aşk olmak zorunda değil, duygusal hayat olmak zorunda değil. Burası sözleşme yaptığımız insanlar alanımız bizim. Söz verdiğimiz, sözleşme yaptığımız karşı taraf, kaşık düşmanlarımız bizim. Aslında da açık düşmanlarımız bizim burası. Ama sonuçta dediğim gibi biz e, burada bu kadar Venüsyen, bu kadar boğa etkisi olan bir alanda e, mutlaka duyguyla ilgili de bir konu gelir. Bu ilişkisi engebeli giden Uranüs burada olduğu için iki bin on dokuzdan itibaren akrepler içinde aslında o ilişkiyi, yani evliliği bir toparlama sürpriz bir şekilde veya çözüme ulaştırma. Yani bu bir boşanmayı da getirebilir ama bu sizin istediğiniz bir şeydir ve size faydalı bir şeydir. Yani kötü bir ilişkiden sizi kurtaran bir yeni başlangıç da olur, öyle söyleyeyim. Ayın on altısında Merkür de Boğa'ya geçiyor. Yani herkes burada. İş ortaklarınız varsa zaten özellikle ticaret yapıyorsanız değmeyin. E, iş de geliyor, iş de geliyor. Hiç beklemediğiniz yerlerden böyle e, belki de finansal kurumlar bunlar. Bakın boğa olduğu için e, size pek çok fırsat e, şey gelecek. Dolayısıyla ayın e, hem bir de tabii asıl e, söylemek istediğim, onu bir ileride söyleyeceğim. Plüto'dan da çok güzel etkiler alan bir e, yeni ay aynı zamanda. Yani Plüto bizim hayatımızı çok değiştirdi. Özellikle yükselen akreplerin çoğu son bir yıl içinde ikamet değiştirmiş olabilir ve bu daha yeni başladı, öyle söyleyeyim size. Burada tamamen hayatımızın değiştiği iki bin yirmi dört Ocak'tan itibaren hem kariyerimiz hem evimiz hem evliliğimiz hepsi tamamen değişmeye, yavaş yavaş değişmeye ama başladı. Bunun güzel etkilerini göreceğimizi söylüyorum. Ayın on sekizinde Venüs Uranüs'le beraber. İşte belki de tanışma burada da olabilir. Ani, beklenmedik, pat diye. Çünkü Venüs de aşkı anlatıyor burada. Hatta belki bu kişiyle bir yemeğe gitmek, bir eğlence, bir birliktelik, bir yerde bir e, birliktelik e, yaşamak, keyifli bir ortam yaşamak anlamında e, konuşuyorum. Ayın on dokuzunda da Güneş Jüpiter'in yanına geliyor. Da, daha ne diyeyim ya? Yani bekar akrep kalmasın efendim. Bekar akrep kalmasın. Ee, evlensinler, sevgili bulsunlar. Zaten e, bekarlar evlenecekler yani. Bu Plüto'da yuvayı boşuna de- değiştirmiyor yani. Neyse.
Ayın yirmi birinde de Güneş ikizlere geçiyor. Şimdi ayın yirmi birinde Güneş ikizlere geçtiği zaman artık konumuz biraz aşk meşkten biraz para mara işlerine gelecek. Ve burada e, Güneş ikizlerde başkalarından bize gelen paralarda artış. Burada belki iki yerden kazanç gelmesi ya da eşin parasının artması ya da ailenin parasının artması ya da iş ortağının parasının kazancının artmasıyla gelen e, kısmet diyebiliriz sevgili akrepler. Sonra asıl ayın yirmi üçünde Yay burcunda, yani bizim para evimizde. Aslında burası para evi değil sevgili akrepler. Burası değer evidir. Bizim kendimize verdiğimiz değerdir. Para, parayı biz günümüzde kapitalist sistemde değer ölçme aleti olarak kullanıyoruz. Ne kadar paran var o kadar değerlisin. Aslında o şöyle değildir tabii ki. Siz kendinizi ne kadar değerli hissediyorsunuz onu anlatıyor. Şimdi burada ayın yirmi üçünde e, özellikle e, şeyde akrebin başında doğanları da e, etkileyecek bir dolunay var. Bir anlaşma, parayla ilgili bir karar, bir anlaşma karşı taraftan gelecek. E, diyorum ya, bir mahkemenizin sonuçlanması sonucunda bir paranın gelmesi, bir ticareti yapıp buradan bir paranın gelmesi. Bunlar için anlaşmaya varma işlemi. yirmi dördünde Venüs de ikizlere geçiyor. E daha ne yapsın? Venüs ikizlerde ve akrebin evinde evet zordur ama yine de getirir, yine de e, getirir. Ve yine yirmi dördünde sevgili akrepler, daha ne diyeyim ya, Jüpiter'le Neptün arasında muhteşem bir açı. Hayal ettiğiniz erkek geliyor. Evliliğinizde hayal ettiğiniz iyi gelişme neyse oluyor. E, iş ortaklığınızda hayal ettiğiniz ne varsa gerçekleşiyor ve karşılığında da maddi de bir getirisi var. Hayallerinizi gerçekleştirip kendinizi değerli hissettiğiniz bir dönemdir efendim. Şahane bir dönem. Ve ayın yirmi altısında da sevgili e, akrepler, ayın yirmi altısında da yılın en önemli olayı oluyor. Yani Jüpiter geçiyor bizim e, Para alanımızda. Miras da gelir, efendim zengin bir eş de bulunur, aileden destek de alınır. Para konusunda e, her ne varsa sıkıntı olduysa bütün bunların çözümlenme sürecidir. Aynı zamanda tabii ki burası bizim kendi evimiz ve Venüs'ün de burada bulunuyor olması, ileride Merkür de girecek ayın e, e, öbür ayda Merkür de gelecek. Burada biraz karşı cinsle olan fiziksel ilişkilerimizin çoğalacağını, keyif alacağımızı. Çünkü biz bakmayın öyle çapkın gözükürüz de öyle değilizdir. Yani o bizim tuttuk mu birini onu şey yapıyoruz, ona tutuluyoruz yani. Öyle bir bağ, bir sabitliğimiz vardır öyle. Bakmayın siz şey diye gözükürüz, öyle konuşurlar ama o iş öyle değil tabii. Evet, dolayısıyla burada gerçekten çok önemli bir e, hayatta maddi kaynakların ve e, hukuki sorunların çözüleceği, maddi kaynakların artacağı, çocuk isteyen akrep var ise bununla ilgili hayalini gerçekleştireceği ve gerçekten çok güzel bir sürece girileceğini söyleyebilirim. Ayın bir yıl sürecek Jüpiter'in buradaki seyahati zaten bir sonraki sene Yengeç'e girdiği andan itibaren Jüpiter bizi kariyerde de daha üst noktalara götürecek. Şimdi yine Jüpiter ayın yirmi üçünde ki Dolunay'da şeyle de çok güzel bir Plüto'yla da güzel açı yaptığı için ev değiştirdiysek veya yuvayla ve kariyerle ilgili değişiklik yaptıysak bununla ilgili aldığımız evin işte e, yatırımı çok güzel gelişecek gibi. Ya da belki bu zaman bir ev değişikliği yapacağız, ev alacağız, ev satacağız gibi. Veya işte yuvayı kurmak için gene evleneceksiniz, paraya ihtiyacınız var. Buyurun işte sizin yuvanızı kurmak için Jüpiter maddi anlamda ve başkalarının maddi desteğiyle de bunu size açacak ve getirecek. Ayın otuz birinde Merkürle Uranüs'ün bir birleşimi var. Burada biraz iletişim konusunda bazı aksaklıklar olabilir. Karşı tarafla, iş ortağımız, eşimiz, uzun soluklu ilişkide olduğumuz kişiyle konuşmalarımızda ağzımızdan laf kaçırabiliriz. Normalde böyle biri değilizdir. Veya duygu ve düşüncelerimizi direkt olarak e, belirtiriz. Böyle çok alışık olmadıkları bir şey. Veya e, karşı taraf bize öyle e, gelebilir. Yani kendi duygu ve düşüncelerini bize pat diye söyleyebilir. Biz şaşırabiliriz. Çünkü beklentilerini dile getirebilirler ama bu kısa süreli bir birliktelik. Arkasından Merkür ikizlere geçecek. Zaten orada gene e, rahat edeceğiz. Yani böyle uzun soluklu büyük değişiklik yapacak ve dünyamızı alt üst edecek bir şey değil. Can sıkıcı, yürek hoplatıcı, can sıkıcı da yanlış oldu. Yürek hoplatıcı bir e, dönem diyebilirim sevgili e, akrepler. Evet, çok güzel bir ay bekliyor. Lütfen yazın komentlere e, olursa, olmasa da yazın, onu da kabul ediyorum. Hepimize çok güzel bir ay olsun. E, sevgiler, saygılar. bir Mayıs kutlu olsun.